Atatürk'e saligran denilen bir civalı ilaç enjekte etti ve daha sonra da gitti şeklindeydi. Atatürk'e gelip civalı ilacı enjekte eden o doktor Dolmabahçe Sarayı'na nasıl girmiş o da bilinmiyor.
Yani siz diyorsunuz ki Atatürk bir suikaste mi kurban gitti, öyle mi anlamalıyız?
Atatürk'ün şiddetli bir derecede burun kanaması gerçekleşiyor. Başka bir şüphe de şu, Atatürk'e 31 Temmuz 1938 günü civalı ilaç enjekte ediyor. 13 gün önce de eski Romanya Kraliçesi Maria'nın ölüm töreninden geliyor. Atatürk'ün çok kısa bir zaman sonra vefat etmesi, ardından Atatürk'ten sonra Yunan lideri Metaxas'ın ölümünde tekrar başında olması,
Peki Hans Eppinger nasıl Atatürk'ün doktoru oluyor?
Don B gazı Adolf Hitler tarafından İkinci Dünya Savaşı'nda Yahudi vatandaşların öldürülmesinde gaz odalarında kullanılıyor.
Şimdi Atatürk'le Hitler arasında daha öncesinde bir görüşme var mı? Çünkü bütün işaretler Hitler'e çıkıyor.
Hı hı.
Atatürk neden hedeflerinde?
Vahşi lider olduğunu çok iyi biliyor. Hatta bütün yaptığı sohbetlerde, muhabbetlerde kendisinden savaşı çıkartacağını, bir onbaşının savaş çıkardıktan sonra dünyayı kana bulayacağını söylüyor.